İskenderun Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan esnaf ve vatandaş rögar taşması dolayısıyla oldukça dertli. Yaşanan deprem sonrasında şehir genelinde oluşan çökme altyapıya da zarar vermişti. Aradan 14 ay geçmesine rağmen sorunun giderilmemesinin bedelini vatandaş ödüyor.
Vallahi 1-2 aydır biz esnaf olarak buradan memnun değiliz. Şöyle durumu gösterebilirim. Sıkıntılarımız yüksek. 2 aydan belli hep böyle problemler oluyor. Seçim dediler, seçim dediler, seçim de bitti. Yani dükkanımız şu an kapalı, yani açamıyoruz. Şu logar geliyorlar, temizliyorlar, bir gün diyorlar, iki gün diyorlar. Geliyorlar, temizliyorlar, üçüncü gün aynı muhabbetler, başka hiçbir şey yok. Yani muzdaribiz, yani durumumuz sıkıntılı. Dükkanımız kapalı, açamıyoruz şu an. Tek benim burası değil. Yan taraf aynı keza, öbür sokak aynı keza. Yani buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Başka bir amacımız yok. Sadece ekmeğimizdeyiz, işimizdeyiz. Devam etsin istiyoruz. Bizim kimseye bir sıkıntımız yok. Ama biz sıkıntılı pozisyondayız, durumdayız yani. Yardımcı olmasını istiyoruz. Temiz ve sağlıklı ortamda yaşamak istiyoruz yani. Bu kadar basit.
Cumhuriyet Mahallesi Mithatpaşa Caddesi üzerinde bulunan esnaflar yaşanan rögar taşması nedeniyle iş yerlerini açamadıklarını ve dışkıların kaldırıma çıktığını belirterek sorunun çözülmesini istedi.
Komple su. Hatsu kaç sefer aradımsa hatsu gelmedi. İspatı da belli, şeyi de belli. Kimse ilgilenmiyor. Yani bu İskenderun'un sorunu ne olacak bilmiyoruz yani. Apartmandakiler herkes hastalanıyor şu anda. Yetkililerden ilgilenmesini istiyorum.
Mahalle sakinleri aylardır bu duruma gelip bakıp gidiyorlar ama kalıcı çözüm olmuyor. Seçim de bitti. Şimdi biz bu sorunun çözülmesini istiyoruz dediler.
Bilmiyorum ne yapacağız. Ben 7-8 defa şahsen aramama rağmen bir kere bile gelinmedi. Her gelindiğinde de biz ne yapalım onun suçu, biz ne yapalım bunun suçu. Biz kimin suçu olduğunu sormuyoruz. Biz bir an önce çözüm bulunmasını istiyoruz. Lütfen yetkililerden rica ediyorum, bir an önce çözüm bulunsun bizim bu sorunumuza.
Şimdi altyapı olarak önce altyapının düzenlenmesi lazım. Çünkü Büyükşehir veya İskenderun Belediyesi'nden geldiğinde sadece çekim yapabiliyorlar. Yani önce altyapının düzelmesi lazım. Çekiliyor, bir saat sonra tekrar dönüyor. Esnaf olarak biz bundan rahatsızız. Dükkanlarımızın önünü sürekli hijyen tutmak zorundayız. Kirleniyor. Aşırı derecede bir koku var zaten. Yani tüm cadde olarak Mithatpaşa Caddesi esnafları olarak bu durumdan rahatsızız. Bir an önce Büyükşehir Belediyesi ve İskenderun Belediyesi altyapıya çözüm üretmesini istiyoruz.